Arkadaşlar, bugün bu videoyla bu seriyi sonlandıracağız. Nasıl vuruyorsun lan sen oradan? Zax'te böyle gidersin. Hayır, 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 hayır. Hayır, daha fazla vurma lan. Vurma, vurma, vurma. Hayır, son bir canım kaldı zaten. Hayır, vurma, vurma. Vurma diyorum. Vurma. Vurma lan. Ya niye vuruyorsun? Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu ne şimdiki ya? Bu ne ya? Ben böyle mi insanım? Ya nasıl ya? Gel bakalım, şimdi en iyisi bende. Ben bunu da çok iyi biliyor musun? Hayır. Ya nasıl ya? Bir de ben bunda çok iyi olacağım. Çok iyi de çok iyi diye göster dedi oyun. Hoppa, işte böyle. Hayır hayır, işte böyle, işte böyle. Ya niye oraya gittin ya kanca? Ne güzel ben altta takılıyordum. Gel bakalım. Hadi biraz keko seni. Görüşürüz. GG. Arkadaşlar bu reklam yani çok sıkmaya başladı artık. Hayır hayır, düşmemem lazım. Ya nasıl ya? Uf. GG. Gel bakalım. O kılıç daha güçlü ama benimkinden hile var burada. Kılıç savaşında ikinci derecede güçlü. Za X'te diyecektim lan. Hayır. İşte böyle adam olursun. Ya nasıl ya? Gel bakalım lazer kılıcı. Ya nasıl ya? Tamam artık nasıl ya demeyeceğim. Gel bakalım. Bak bu sefer eşit güçlü. Aa, bu benimki bana ihanet etti. Yeah. Gel bakalım.
Uçan tekme. Yes, GG. Ben kazandım. 15'te bitiyor dediğimiz gibi. Kafana, kafana bir çakarım oğlum. İşte ölürsün yani. <laughs> Nasıl dedim ya ben? Gel bakalım. Hayır hayır hayır. Gel bakalım. Ben nasıl gelmem? Hayır. Tahtmana of. Gel bakalım istersen. Ya of ya. Hop. Kralın tahtını aldı. Gel bakalım keskin sniper'cıya karşı. Hoş. Ya nasıl kaçtı? Hayır, oha. Devam ediyoruz arkadaşlar. 15'te biter. İşte böyle. Adamın aklını işte böyle, işte böyle. Kafana. Adam gibidir lan. İşte böyle. İşte bu kadar. Pro oyuncu gücü. Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıktın ama sen de ya.
Ya nasıl ya? Gel bakalım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya hayır ya. Bacağım girdi. Bacağımdan bir şey olmaz. Gel bakalım. Bokstan boks yapıyorsun. Hayır. Ya of ya. Uf, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu iş burada daha bitmedi de. Hayır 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 hayır. Za X'de işte böyle, işte böyle. Hayır hayır. Ya ucu ucuna. Geber lan, geber. Ben uçacağım. Hayır. Of of. Bombacı mülayim geldi lan. Bombacı mülayim geliyor. Gelme istersen bir daha. Ben bombacı mülayim abisi. Mülayimle konuşulmaz. Sen görürsün şimdiki. Neyse. Arkadaşlar şimdiki Survival modunu oynuyoruz. İşte bu kadar. Usta şakması da açılmış. Yok, ben burada kendi silahımı seçeyim. Bu oyun bana çok kötü silah vermesin şimdi. Yok. Ben tek tek kalsın. İşte bu. Arkadaşlar bu reklamlara aldanmayın. Bu reklamların çoğunluğu sahtekarlık amaçlı olmuştur. Şaka şaka.
Hayır hayır hayır, oraya tutun tutun tutun. İşte budur. Hui. Hoppala. Arkadaşlar bu arada final bölüm. 2'de 2 adamın aklını alırım. Kaç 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 kaç. Oh yeah. İşte bu kadar. 14 14 14. Kaç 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 kaç. İşte bu kadar. Gelemezler ki, gelemezler ki. Hayır. Hayır hayır, nasıl geldin sen? Özel güç. Geber. Her taraftan geçerim birader ben. İçinden geçeriz. Arkadaşlar bundan sonra başka bir Stickman oyununa bakacağız. Bakacağız derken oynayacağız yani. Gel bakalım dev oğlu dev. 50 yaptım. Hayır hayır hayır. Oy, çok güzel yaptım ya. Muhteşem muhteşem. Hoppala. Koş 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 koş. Hoppala. Yuppi. Düştü. Ben nereye düştüm? Bir daha gelen olursa atarım kafasına. İşte bu kadar. Oş. Bana orada nasıl vurmayı becerdi ya? Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek için daha çok gencim. Hayır. Geberttim iyi bari. Hoppa. Koş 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 koş. Hop bidi.
Nasıl ya? Oğlum herifler beni dilimledi. İşte bu kadar da. Bu herifler çok güçlüymüş. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Koş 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 koş. Of ya. Tamam arkadaşlar. Bu videonun sonuna geliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.